Abi hangi arabayı alıyoruz abi?
Herkes aynı arabayı alsın bence.
Ben Zentorno'cuyum abi.
Ben rengimi mor yapıyorum. Mor yapmayın aga.
Ben siyah yaptım abi, gelmeyin mümkünse.
Ben kırmızıyım.
Turuncu bende, orange bende.
Abi tiplere bak. Bak siyah araba almadınız değil mi?
Siyah benimki.
Beti herkes 100 atsın. Herkes beti 100 yapsın.
Ben 800 yaptım.
Salak.
Ben direkt vermedim abi.
Ready'yi verdim ben abi.
4 win 18 lose Deniz. 1 win 12 lose Okan. Olay başlıyor.
Tut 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 tut.
Bu parkur mu?
Araba Karamiço. Tuğçe Kandemir'i fark ettim ama Zentorno Mix.
Aga ekibe Oğlum Deniz'in araç ne lan öyle?
Kanka benim hiçbir fikrim yok. Enes sağlam bir arabam. Lan Berkay!
O ben değilim.
Yok diğer Berkay ya.
Lan nereye gidiyoruz?
Oğlum dönmemiz lazımmış ya. Lan vallahi biz koyunuz ya.
Ya beyler bir şey söyleyeyim mi? Ne olur üstüme oynamayın. DNF yapacak bu köpek beni.
Biz koyunmuşuz.
Bak bak geliyor bak. Ya Enes. Heh.
Oğlum çarpmayacaksak niye face to face oynuyoruz?
Lan nereye?
Oğlum beni ellemeyin sonra oynayın. Gece şansı niye bu kadar kötü denk geldi
ya? Oğlum.
Ben de gittim ananı. Ya.
Keşke üzerimde ismim yazmasaydım.
Kim bu kim bu kim bu? Allah. Enes Batur kaza.
Etti.
Allah. Hiç güzel gitmiyor şu an benim için ya.
Gelin.
Bu radyoyu nasıl kapatacağım ya?
Ya
<laughs> Oğlum senin yüzünden ben de düştüm lan. Crazy Boy Berke'ye bak, kendi kendine düşüyor. Aha bu araba.
Hafriyat harfiyat.
Kanka hafriyatın altından geçiyorum. <laughs> Berke Berke bak şimdi Berke geldim.
Yapma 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 bana bir şey.
Oğlum çok iyi lan. Aa!
Allah'ın.
Zıplatan arabayla geliyorum. Selamünaleyküm.
Geç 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 geç.
Lan ne oldu?
Kanka zıplatan Karamiço arabasıyla geliyorum. Abi beni altıncı yapmayacaktınız. Ben size bela oldum şimdi.
İtme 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 itme.
Yan yan geliyorum beyler.
Ne kadar yavaş gidiyor lan bu araç.
Bu ne lan?
Ağır vasıtayız ya.
Kemal ne olur vurma lan.
Arkamdaki kim? Berkay gel harbi dostluk gel.
Acun Ilıcalı'nın motorunu aldım.
İttir abi ittir.
İttiriyorum abi, geriye bas sen.
Tamam.
Aha Enes bak.
Lan
beyler yürüyün beyler.
Beyler şimdi başınıza bela olmaya geliyorum.
Aha değiştim oh be.
Oo rahatladım lan.
Beyler daha geçemeyeceksiniz. Boyun buraya kadardı.
Neden?
Selamun aleyküm.
Hop baba fake.
Selamun
Baba fake. Oğlum bir anda altıncılıktan ikinciliğe geçtim. Ne oldu oğlum? Aa Acun Ilıcalı motoruna geçtim harbiden. Bu herhalde Deniz dedin. 3 tekerlekli bir şey değil mi?
Evet evet.
Berkay dur. Ya. Oğlum ne oluyor lan?
Taksi, yolcu.
Bir anda ikinci oluyorum, bir anda beşinci oluyorum. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Şu rengarenk çemberin üzerine mi çıkacağız acaba?
Allah duramadım.
Ya lan Berkay.
Beyler hepinizi patlatmaya geliyorum. Vidanjörle geliyorum, vidanjörle.
Virajı.
Yanlışlıkla Okan'a bir vurdum ya.
Üf.
Ya yeter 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 yeter.
Kim o? Kim o beni düşüren? Ecelin oldum çocuk.
Tam seçemiyorum da. Beni ellemeyin, ben de sizi ellemeyeyim.
Çıkın, önümden çıkın.
Al işte ya. Kanka öyle bir kaldım ki. Dur döner mi bu araba? Döner bence.
2 saattir geçemiyorum orayı.
Aha döndü.
Ya.
Geri rampa arabayla geliyorum beyler, kaçın.
Selamlar.
Bela almaya geliyorum, bela almaya.
Abi şu arabayı değişmek istiyorum ya.
Selamünaleyküm.
Oha.
Abi.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor oğlum? Base'den çıkamadım.
Biraz uçuyorsunuz.
<laughs>
Aferin sana.
Ya yeter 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 yeter.
Oha lan. Çemberin üstünden geçmeyi öğrendim resmen. Geri geldim 5.liğe ya. Face to face oynamak yanlış bir karar mıydı acaba? Yanlış bir kararmış abi, adama bak. Bak bak önümde bekliyor. Dur be adam. Ya Berkay. Kanka base'den çıkartmıyor adam. Yardım edin.
Yapma kanka. Bir şey yapmayın. Bu ne lan?
O bana vuran kim?
Selamünaleyküm. Gel gel.
Altıncı benim lan.
Gel.
Diğerleri sılamayabiliriz.
Ya o kim? O kim ya? İsmini niye göremiyorum.
Gel gel. Gel.
Aa.
Oğlum çok eğlenceli bu ya. Arabayı değiştiresim geldi.
Görmeden. Uğurcan rüzgar ver bana.
Arkamda mısın? Gel. Oğlum. Olan bana oldu lan.
Enes'i izliyor galiba.
Ulan Kemal'e vurmayayım diye duvara vurdum ya.
Baba.
Bir bakıştık Okan'la.
Finito.
Oo Enes de bitirdi. Aa ben de bitirdim lan.
Son süreniz. Son 23 saniye.
Aa ben bitirmişim.
Baba bitirdi ya. Oğlum 6.lıktan nasıl 4.lüğe geldim ben? Kim kaldı sona?
Kemal'e kaldı herhalde.
Evet az kaldı. 19, 8, 7, 6. Geçtik tamam.
Tamam güzel.
Güzel.
Türk Komando.
Yes sir.
Ben yine morum.
Ben beyaz aldım bu sefer ya.
Yine moruz.
Kraliyet forması giydim. Dur abi ben kendime 1000 lira bastım ben.
Ben yine kendime Ben de kendime bastım.
Okan'a bet atıyorum. Okan'a bet attım beyler.
Dark Orion 5 oyun 31 lose.
O nasıl oluyor?
1 win 13 lose gördüm.
31 Onu göremedim.
Bak kırmızılı havalı.
Oğlum şu kim sarılı olan?
Oğlum benim araba yanıyor lan.
Sarı arabalı kim? Crazy Boy Berkay.
Oğlum
Enes niye önde hep
Oğlum ben niye hepinizden daha hızlıyım?
Abi sen bir
Araba hızlı. Aa yalnız fena hız aldım ha.
Yapma.
Eyvah beyler bittiniz siz, ben söyleyeyim.
Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Vurmayın lan, vurmayın lan. Lan vurmayın lan.
Motoru bağırtma, motoru bağırtma.
Oğlum ne hale geldik lan.
Adam gibi oynayın lan.
Neyse tamam güzel, devrilmedik en azından.
Bu yanındaki
Okan gel Okan kardeşle gel. Geç kanka.
Gel abi ya.
Bunlarla olacak iş değil kanka bu iş.
Ya ne mal
Beyler E'ye basıp şey yapabiliyorsunuz. Su püskürtebiliyorsunuz. Yapın.
Abi
Bence yapmayın.
Harbiden mi lan?
Yalan söylüyor. Yalan
F'ye bas, F'ye F'ye aynen.
F'ye basılı tut su püskürtüyorsun.
Ha buldum buldum, space'miş lan.
Oğlum Space, oğlum nasıl bir iş teşkilatsınız lan siz?
Bak Rhino geldi.
Beyler çok hızlı geliyorum, lütfen ellemeyin beni.
Selamlar.
Ya
Lan oğlum dur.
Oğlum o kadar hızlı gelmiştim ya.
Heh.
Durun durun.
Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Haritanın dışına çıktım. Ne oluyor ya?
Öyle bir araba oldum ki var ya.
Allah Allah. Berkay sen git kanka önden, küçücük bir şeysin zaten.
Berkay çık Berkay.
Ya ne çık ne çık ne çık ne çık.
Berkay çık.
Beklesene beraber.
Okan dur Okan, Okan ben geldim Okan. Okan dur Okan.
Geç abi, geç. Geç abi geç.
Kanka dur hala hayır. Oğlum el atından kaldım ha tamam.
Oğlum araba gitmiyor dur. Ben geri geri gideceğim.
Vurma.
Kemal gel Kemal.
Bana vurmayın ya.
Vurma.
Ben geri geri gideceğim. Enes geri geri git.
Citroen Ami verdiler bana.
<laughs> Beyler merhaba beyler. Kargaşanın içine geldim, ben kargaşanın ta kendisiyim.
Abi, sakin ol. Sakin sakin.
Vurma vurma.
Kanka keyfi vurmadım, duramıyorum ki.
Bu kim?
Allah.
Uğurcan birinci
Geldim yere aynen geri girdim. Ne kanka?
Birinci misin?
Sondan birinciyim ben. Ya bir şey söyleyeceğim şimdi burada hani hafiften wall ride gibi yol var ya.
Allah belanı.
Oğlum bu ne lan? Ha, geçtim.
Yapma.
Bana vurma. Berkay.
Oğlum durmuyor lan limuzin. Beyler bunlar eğimli ya. Ulan Berkay. Lan Berkay lan. <laughs> Kaldığım yere bak. Durun durun bir şey soracağım bak. Bu yollar eğimli ya kanka yukarıda.
Evet.
Köşeden yolu almaya başlasak gider mi?
Dene.
Da deneyeceğim de limuzinde de olmaz ki o iş.
Dene kanka.
Lan o Allah'ım. Allah'ım.
Okan o ne? Alev atan araba mı o?
Galiba.
Oo evet, alev atan araba. E'ye bas Okan.
Sakin ol.
Oğlum ne hallere düştük. Buradan çıkar mı?
Abi Citroen Ami'yi daha yeni geçtim.
Çıkmadı. Oğlum ne oluyor, ben neler yapıyorum ya.
Ben niye arkada türkü dinliyorum ya?
<laughs> Okan E'ye bastın mı?
Abi gelme dur.
Basamadım. Bilmiyorum ki mekaniklerini kanka.
Kanka E'ye basıyorsun hız yapıyor. Ya Okan.
Harbi mi?
Bak ya.
<laughs> Bu daha iyi kanka. W'ye basıyorum sadece.
<laughs> Oğlum benim oynayışa bak. Adamları görünce heyecandan E'ye basıyorum.
Vurma.
Ya Berkay.
Bu beyaz.
Of ya.
Ya benim kanka çok hızlıyım, gözükmüyor kimse bende.
Abi mavi kim mavi?
Enes dur Enes.
Ben.
Abi yeter vurmasam
Hop tamam oh be.
Vurmayayım abi.
Beyler gelin, siz bana yarım saattir vuruyordunuz. Rampa arabayı aldım. Gerekirse sonuncu olacağım. Umurumda da değil.
Vermesin. Crazy Boy Berkay.
Dokunmadım bile ya, yalan söyleme.
Hop.
Benim dokunuşum seni ikiye böler. Allah'ım.
Bana dokunma.
Düzelttim kanka seni.
Bana dokunma.
Oğlum bizim birinci kim ya?
Kanka ben dördüncüyüm.
Crazy Boy.
Crazy Boy'dur muhtemelen.
Gel lan buraya.
Kanka o
Hoba. Hoba.
Oğlum yerde duramadım lan.
Takla attım.
İtfaiye geldim düt düt.
Arkamdaki adama bakın.
Abiler merhaba.
Ya ben daha
Bırak. Bırak.
Enes dur Enes. Neyse geçtim oh be.
Selamlar.
Lan jumpscare yedim.
<laughs> Enes dur lan lütfen lan. Lan lütfen lan. Tamam.
Tamam vurmayın bir doğrulayayım lan durun.
Merhabalar.
Oy motora bak.
Lan bu. Yapma Enes.
Allah Allah.
Enes.
Kanka normal düz yolumda gidiyorum.
Enes hızını alamamaya başladı kanka, öyle bir güzelliği var bu işin.
Ya yapma, gelme gelme.
Oh be.
Gelme.
Yapma yapma yapma. Aha.
Enes çok iyi bir şey yaptın ha.
Aa ben polis oldum. Sen polis misin lan?
Abi.
Enes gel gel.
Hey hey.
Biz devlet adamlarıyız gel.
Oğlum araba beni bıraksın, itfaiye beni.
Gel gel.
Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Oğlum lan. Ben polisim lan.
Çanakkale Gençlik, Dardanel Spor.
Abi dur. Abi dur. Geçme.
Aleykümselam.
Oy ne vurdum lan.
Berkay sen soldan ben sağdan Berkay.
Beyler küçücük bir şey görüyorum, lütfen beni ellemeyin lan. Hiçbir zaman birinci olamadım lütfen.
Berkay bas, Berkay bas.
Hop. Tamam güzel. Görev başarılı.
Lan lan.
Allah.
Hadi bakalım.
Gelişe bak.
Hadi bakalım.
Enes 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 arkandayım Enes. Hadi.
Hile yapıyor ya.
Durun bir araba değiştireyim beyler.
Abi bir tanesi var ya arabayı falan.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Ya abi.
O limuzin kim limuzin?
Benim de ne
Abi düşmeyeceğim. Hayır ya gene düştüm. Abi arabadan kurtulamadım bir türlü he. Fena geliyorum. Dümdüz ortaladım geliyorum beyler. Rampa arabayla haberiniz olsun.
Çok iyi. Vur bana.
Uçurttum gene adamı.
Havalı. Bu.
Oy.
Abi herkese yapıştırdık ya. Umarım bir işe yarar.
Abi benim araba gitmiyor ya.
Ne var abi önümde benim? Eyvah.
Sakın arkana bakma. Okan sakın arkana bakma.
Eyvah.
Kanka yapma yapma lütfen.
Oba. Kim lan bu? Kemal dur Kemal hayır. Ha, tamam geçtim oh be. Kemal limuzin oldum nasılım?
Bakayım.
Okan Sana var.
yakışır.
Vallahi bilerek yapmadım bak yemin ederim.
Kemal Kemal kapatalım Kemal kapatalım Kemal.
Ama hızlandım.
Kanka ben de hızlandım duramam. Duramam Kemal.
Oyunun sonu geldi beyler.
Beyler bir tane araba geliyor. Onu geçersen bitti bu olay. Ulan.
Ya şu Kemal'i öldürün
Boş sanma.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Düz düştüm galiba bakayım. Vallahi düz düştüm.
Ben geri geri geliyorum.
Allah'ım.
Kemal ben de geri geri gidiyorum.
Önden birileri geliyor. Onlar kim ya? Bir
Kemal araba düzlenmiyordu benim. Ön tekerim içine göçtü.
Dur ben burada <clears throat> kapatıyorum yolu.
Berkay ne yaptın lan?
Dur kanka dur. <laughs> Yeter artık.
Durduğum yerde geldi bana vurdu bir anda.
Aa bir tanesi takla
O kim abi? O sarı kim?
Ben de
Abi o sarıyı öldürelim gel gel. Gel abi gel.
Görürsem boğazlayacağım.
Gel abi Deniz gel gel.
Enes'ten daha büyük bir derdimiz var. Enes rampa arabayla geliyor.
İyi bir gel.
Ya kanka ya.
Başla.
Ya ne oluyor oğlum, ne oluyor ya?
Vurma vurma.
Vurmayın vurmayın.
Ya. Ya Allah o ne?
Abi.
Conk bayrından aşağı atıldım.
Uf. Mükemmel dodge.
Oğlum itfaiye kaldı. Ya Deniz adam ya. En azından düzeltti.
Enes Enes Enes. Enes vur Enes.
Oğlum durun lan. Beyler yardım edin. Oğlum neredesiniz? Heh, geçtim.
Abi nasıl kaçırıyorsun onu ya?
Oh.
Abi araba gitmedi.
Ya abi.
Oğlum neredesiniz? Neredesiniz? Bunlar ittifak oldu bana saldırıyor. Neredesiniz?
Ah patladım ya.
Patladı gitti. Vurma, Vurma.
Abi hadi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Önümde kim? Önümde kim? Önümde kim? Yolda şu an. Yolda. Tamam Berkay.
Ya Enes.
Bu kim?
O sen miydin lan Berkay? Berkay sandım.
Vurmadım.
Bu ne lan?
Oğlum vuracaksın diye aklım gitti, sağa vurdum ya.
Göklerde kartal gibiydim.
Berkay'ı da iyi dojladık ha.
Ya of.
İyiydi.
Hop koç.
Baba gene polise dönüştü beyler, geliyor.
Abi araba gitmiyor gitmiyor.
Gel buraya Okan.
Oha çok sağlam yer buldum lan.
Ben basıyorum ilk ya.
Okan buraya gel.
Oo.
Okan buraya gel.
Ya abi bu limuzin sinir ediyor beni.
Bak Dur lan dur. Ah tamam, oh geçtim.
Abi beni koruyun. Birinciliğimi elimden almaya çalışıyor.
O küçük bir tane araba geliyor. Ona vurun önden.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Kıy.
Ne oluyor?
Abi al işte.
Şeyler oluyordur.
Geldiğim yere geri gittim. Selamünaleyküm.
Abi Ne oluyor?
Allah. Abi bu Nissan çeker mi burayı? Çekmez ya.
Abi bir tane daha tırcı geldi.
Ya Okan geçti beni.
Bizi bozsama.
Abi geçtim.
Yüzüme
Vallahi geçtim burayı.
Abi vurma. Bak o önümdeki vurma.
Deniz dur lan Deniz. Deniz dur lan. Ya abi yaşadığım şeylere bak, ağlayacağım, küçücük arabayım bir de ya.
Berkay.
Ya oğlum dümdüz giderken kaza yapıyorum ya.
Yardım et, yardım et, yardım.
Kanka bu yolda düz nasıl gidebiliyorsun? Şunlara baksana ya. Oğlum beni çıldırtacak mısınız? Salın lan beni artık. 15 dakikadır Nissan Amıyla oynuyorum ya.
Merhabalar.
Al işte.
Sana iyilik yaptım.
Kafayı yiyeceğim ya.
Aha. Birinci bitirdim lan.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu?
Sülük gibi yapıştılar, şuna bak, tiplere bak. Zor.
Ya oğlum. Ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım ya. Tamam bu sefer kimse gelmiyor önümüzden. Güzel.
Önümüzden.
Önümüz. Neyse tamam güzel. Kurtulduk bu illetten de.
İkinci kimdi?
Kanka ikinci sen, üçüncü benim. Pardon ikinci... Ne oluyor lan?
Üçüncüsün, üçüncü.
Ha, sen bitirmedin mi?
Yok. Ben Vurmak istedim, bitirmedim.
Vay be. <laughs> Vay be.
Crazy Boy Berkay. Enes bir dursana. Bir yavaşla, bir şey deneyeceğiz.
<laughs>
Abi bir çek, bir sağa bir çek, bir sağa çek.
Abi burada sağ çekecek yer yok biliyor musun?
Abi çek bir çek, bir sağa bir çek.
<laughs>
Ya abi. DNF olduk ya.
Abi 10.000 para vermiş. Güzel güzel. Biz buna pasif gelir diyoruz.
Okan seni kafaya koydum oğlum. Diğer oyun birinci benim.